Merhaba arkadaşlar, Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Şimdi e, sınavlar yaklaşıyor. Nisan ayının sonlarındayız ve Ramazan ayının içerisindeyiz. Ramazan ayı birçok öğrenciyi çok sarstı. Çünkü e, geç yatmalar, sahura kadar oturmalar, sonra geç kalkmalar, uyku düzenimiz tamamen bozuldu. Bir taraftan da e, oruç tutarken tabii güzel ders çalışamadık. E, havalar da ısındı. Bayağı bir performanslarda bakıyorum düşüş var. E, sınavda az bir süre kaldı. Önümüzde bayram var. E, ne yapmamız lazım bayrama kadar, bayramdan sonra? Kalan süreci nasıl değerlendirmeliyiz? Bunlarla ilgili konuşmak istiyorum. Sizlere e, taktikler e, vermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi zaten bayrama ne kadar kaldı? Bugün günlerden e, Perşembe bir üç dört gün kadar bir süre kalmış oldu. E, şu süre zarfında çok böyle bir atılıma kalkmanıza gerek yok. Çünkü Ramazan devam ediyor. Tamam. üç günlük de bayram var. Orada da arkadaşlar hiç ders çalışmayın. Tamamen dinlenin. Yiyin, için, gezin, dondurma yiyin, e, sarma, börek, baklava yiyin, pikniğe gidin. Güzelce bir rahatlayın. Ama üç gün bittikten sonra, yani Perşembe gününden itibaren artık son düzlüğe çıktığımızı unutmayalım. Son yüz metre ve burada atağa kalkmalıyız. Uyku düzenimizi tekrardan sağlamamız gerekiyor. Bakın bayramdan sonrası için söylüyorum. on bir on iki gibi yatacağız. Sabahleyin şöyle yedi sekiz gibi kalkacağız. yedi sekiz saat uyku fazlasıyla yeter. Sonra güzel bir kahvaltıyla güne başlayıp kendimize güzel bir program çıkartacağız. Eksik konularımız varsa eksiklerimizi tamamlayıp bol bol deneme çözerek ve denemelerden sonra analizini yaparak, yani eksik konumuz varsa onları belirleyip onları tekrar üzerine giderek bu kalan süreci hem L G S hem T Y T A Y T hem de D G S için bu kalan süreci çok güzel, çok sıkı değerlendirmemiz gerekiyor. Unutmayın, sınav son aylarda kazanılır. Evet, e, bayramdan sonra da artık geriye zaten bir e, Mayıs kalıyor L G S için. E, T Y T için işte Mayıs, Haziran yarısı kalmış oluyor, bir buçuk ay. D G S için de iki aylık bir süre kalmış oluyor arkadaşlar. Evet, e, yani ne yapıyoruz? Bugünler tamam yine böyle rölantide gitsin. Bayramda hiç ders yapmıyoruz. Tamamen dinleniyoruz. Kendimize bir motivasyon sağlıyoruz. Bayramdan sonra da sıkı bir şekilde kendimizi kamp alıp çok güzel e, atağa kalkıyoruz arkadaşlar. Güzel sonuçlar almak için. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.